Why's it gotta be so complicated? Maybe this love thing's overrated. My feet in the sand, my face in my hands. I know it's my fault cause I never make plans. And now you're telling me you love me, but you don't even know me. I'm down to hang, but if you fall into it slow.
Merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar, bir Ezgi İrem kanalına değil, Ezgi İrem vloguna hoş geldiniz. Yeni kameramı deneyeyim istiyorum, onun için bu vlogu çekiyor olacağım birazcık. Merhaba. Hmm. Yeni kamerama hoş geldiniz. Bu yaka mikrofonum bu arada. Bunu da şu anda deneyeceğim ama bugünlük dışarıya çıkarmayı düşünmüyorum. Çünkü bugün beraber kampüse gideceğiz. Bu arada ben biliyorum biraz tuhaf konuşuyorum ama dün dişimi çektirdim hala. Ee, onun için birazcık tuhaf konuşuyorum, lütfen mazur görün efendim. Sakat sakat yatıyorum evde zaten iki gündür. Ah, dün dişimi çektirdim. Böyle de konuşmak bayağı zormuş. Ee, sırf yeni kameramı deneyeyim diye birazcık vlog çekmek istiyorum açıkçası. Şu anda vlogu çeksem mi çekmesem mi kararsızım. Çünkü tuhaf konuşuyorum ve bu sizi de rahatsız eder mi? Umarım yerinden oynatmaz. Dikiş falan da var çünkü. Ama bir şey olmaz herhalde ya. O kadar da değil canım. O kadar da değil canım. Bu arada arkadaşlar literally gülümseyemiyorum. Bazen ağzımı kapatamıyorum. Dudaklarımı böyle yapamıyorum ruj sürdükten sonra böyle şey yaparsın ya, onu da yapamıyorum şu anda. En arkadaki azı dişim çekilmişti çünkü ve bayağı tatsız. Yeni kameranın açısı böyle bayağı geniş gençler. Onun için bu dışarıda daha çok belli olur ama ee, gördüğünüz üzere evim çok dağınık çünkü aynı zamanda bileğimi de incittim ve e, çok fazla ayağa kalkmamam gerektiğini söyledi doktor. Ben de açıkçası toparlama pek yapamadım. Ama ya artık yapmamız lazım. Haydi mutfağa gidelim. Şu anda ses yaka mikrofonunda. Şimdi bunu çıkartıp vlogun devamında kameranın kendi mikrofonunu kullanıyor olacağım arkadaşlar. Ses hangisinde daha iyi yazarsanız sevinirim.
Why's it gotta be so complicated? Maybe this love thing's overrated. My feet in the sand, my face in my hands. I know it's my fault cause I never make plans. And now you're telling me you love me, but you don't even know me. I'm down.
Artık vlog kameram da zoom yapabiliyor.
Evet, mutfağımı ve ortalığımı topladım. Woohoo! Kahvemi yaptım. Çok sıcak kahve içmemem gerekiyor. Ee, ama şey, ılıtıp içiyorum zaten. Soğuk süt de koydum. Kendime kahvaltı da hazırlayacağım. Kahvaltıdan sonra ağrı kesici içeceğim büyük ihtimalle. Yay. Ay arkadaşlar. Bu diş çekimi neymiş ya?
Even if someone is creeping your profile, they can look at your previous posts, read your captions, and still have instructions on where they need to go after they've consumed.
Dersim on iki kırkta. Şu an saat on. Ee, ben on ikide okulda olsam, okulda bir iki TikTok çeksem, ondan sonra derse gitsem çok iyi olur aslında. Harika olur. Şimdi yavrularım sizlerle makyajımızı yapmaya gidiyoruz efendim. Hmm. Makyaj masam da tabii ki bok götürüyor ama kullanmadıklarımızı kaldırırsak çözülür. Hemen iki dakika şurayı bir... Geçen Antalya'da orijinal Ray-Ban gözlüğümü buldum. Bunu gözlükçüye götürüp bir elini yüzünü düzelttireceğim. Okey, şimdi...
But if you fall into it slowly, yeah. 'Cause I've been thinking lately, if I take my time, try to get it right, I could see you in a different light. If I take my time, try to get it right, I could see you in a different light, girl. Maybe we're too intoxicated, trying to have some.
Evet, makyajımı ve saçımı yaptım. Saatimiz de on bir olmuş. Saat on iki gibi okulda olmayı planlıyorum. Onun için ufak ufak gidip kahvaltı hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Hani zaten dişimden dolayı çok fazla sert bir şey yiyemeyeceğim büyük ihtimalle. Bundan dolayı, e, yumurta yapmayı düşünüyorum. Umarım yumurtalarım sağlamdır. Sağlam olmayabilirler, bozulmuş olabilirler çünkü alalı bir dört ay falan oldu herhalde. Ben en iyisi mi bir yumurta sipariş edeyim de şimdi bozuk yumurta falan yemeyeyim. Yani bence. Bence yemeyeyim. Kameramı iki dakika şarja taktım. Kahvaltı hazırlamaya başladım. Mantarlarımı atacağım şimdi. Ocağımda da bayağı bayağı kötü <laughs> olmuş. Burayı temizlemek lazım. Reçel yaptım da geçen gün o taştı. Mantar doğradım. Mantarlı e, yumurta yapacağım. Mantarlı ve peynirli bir Yumurta. Kamerayı dedim iki dakika şarja takayım. Şimdi okula gidince bitmesin. Az bir tereyağında mantarlarımı pişireceğim. Sonra Getir'den yumurta sipariş ettim. Çünkü yumurtalarımın son kullanma tarihi geçmişti. Ee, o gelince de yumurtasını kırıp afiyetle yiyeceğim. Normalde yanına domates falan doğrardım ama şu an yiyemem domates falan. Bu da üzücü. Ding. Ocağımı mazur görün arkadaşlar lütfen. Hadi Ezgi. Tekerle yapabiliyor muyum? Biraz. <laughs> Yapabilirsin Ezgi. Olmuyor. Ekmek falan da yiyemeyeceğim için şöyle doyurucu bir kahvaltı olması adına bol mantar koydum. Belki iki, belki üç yumurta kırarım buna. Umarım bitirebilirim, gerçi o da var. Evet, Gains kahvaltım hazır. Bunun adı Gains kahvaltısı olacak. İçerisinde mantar var. İki yumurta kırdım ve hindi füme koydum İçine son anda. Ve biraz da rendelenmiş mozzarella koydum. Acı ve baharatlı yememem gerektiğini acıyı atarken hatırladım. Birazcık acı atmış bulundum onun için. Yapacak bir şey yok. O kadardan da bir şey olmaz. Hı hı. Hadi bakalım bitirebilecek miyim? Evet, bugünkü kıyafetim bu şekilde. Hazırlandım. Şimdi çıkıyorum. Kampüste görüşürüz dermişim. Ama ondan önce de görüşebiliriz. Saat on iki olmuş. Ee, ağrı kesici mi içsem mi içmesem mi bilmiyorum. Çünkü <laughs> ağrım yok şu anda. Ama her ihtimale karşı acaba içsem mi? Ağrım olmasın manasında. Bu arada ben <laughs> e, Antalya'ya götürdüğüm takılarımı bulamıyorum. Bir kutu, küçük bir beyaz kutuda götürmüştüm, bulamıyorum. Hayırlısı o konuda da. E, şu anda çıkmaya hazır gibiyim. E, eğer yakalayabilirsem otobüse bineceğim çünkü hiç yürümeyi düşünmüyorum şu anda. Ayağıma da iyi gelmez zaten. Hazır gibiyiz. Hazır gibiyiz. Evet. Ağrı kesicimi içeyim, çıkalım.
beş on dakika sonra gelir, ona binersin dışarıda.
Eskortta kavga var.
İki araba, arkamda da var bir araba, bekliyoruz.
Hayır, aşağıda eskortunu yüklesin kartla, bir sonraki otobüse binsin.
Yani.
Yani.
Yalan söylüyor ya. Çıkarmamış eskortunu.
Niye aşı olmuyor yani?
Üşeniyorlar, gitmiyorlar. Bizim gibi bak bak elli kişiyi burada bekletiyorlar.
Evet.
Yani bu kadar kendi menfaatini düşünen insanlar.
A conversation, I'm saying I'm fine. We both know I'm lying. With you in that dress, girl, there ain't no denying, yeah. But that's the point I'm trying to get to with every single issue and everything that you do, baby. I wanna make sure that girl, I take my time, try to get it right. I could see you in a different light if I
Hello. Okula geldim ama TikTok çekecek vaktim yok gibi. Şimdi sınıfa doğru gidiyorum ben. Anca giderim herhalde.
take my time, try to get it right. I could see you in a different light, girl. Cause baby, I just need a minute to get my thoughts all aligned, to let our love intertwine. Mm. So baby,
Dersim güzel sanatlarda. Şimdi güzel sanatlara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim.
time, try to get
İlk kez burada derse gireceğim. üç yüz kaçtı? üç yüz altı. İlk kez. Burası Güzel Sanatlar Binası. Derste post prodüksiyon. Onun için. <laughs> Seçme değil.
right. I could see you in a different light if I take my time, try to get it right.
Selam arkadaşlar. Dersimden çıktım ama e, okuldaki insanların dedikodusunu burada yapmayacağım. Belki kanalımı <laughs> izleyen falan vardır ama. Şimdi dersten çıktım. E, medyanın dersiydi bu. Onun için sınıfta tanıdık kimse olacağını düşünmüyordum ama bir tane çocuk var bizim yazılımda. Ben okulda TikTok çekecektim. Gene Tesla'nın arkasına çöksem. Bence olur ya. Tesla'nın arkasına çöksem ve yapsam olur. Şu anda Tesla'nın orası çok kalabalık değil. Hatta Tesla'da ders yoksa tadından yenmez. Let's go.
I could see you in a different light, girl.
Gene mükemmel Tesla'nın arkasında mükemmel videolarımı çektim arkadaşlar. Arka plan da çok güzel duruyor onun için. Hadi gidelim. Lego. Şimdi buradan nereye giderim? Hmm. Galiba eve giderim. Henüz bilmiyorum.
Bir bakacağız bakalım. Artık hayat bizi nerelere götürürse. Ama dişim ağrımadı. Ee, ağrı kesici içecektim evden çıkmadan. Ee, unuttum ve şu anda ağrımıyor. Eğer böyle devam ederse almam. Çok iyi olur yani almazsam. Ah, gastronomi bölümü. İlay'ın bölümü. İlay mezun oldu be. İlay'ın fakülte binası guys. Evet. Aşağıya yürüyorum. Şurası da çok tatlı olur aslında da TikTok için. Burası hep dolu oluyor. Hep insanlar oluyor burada. Aslında hafta sonu kütüphaneye gelme bahanesiyle kampüsün her yerinde video çekmek lazım. <laughs> Şu anda rüzgar çok rahatsız edici değildir bu arada. Onları falan hep deneyeceğim. Şu an rüzgar esmesi iyi oldu çünkü kameranın rüzgar performansını ölçmüş oluyoruz bir yerde. Bilmiyorum, belki bir kahve içer öyle dönerim. Birazdan görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Ben eve geldim. Biraz dışarıda takıldım. Sizi şöyle lensleyelim. Biraz dışarıda takıldım. Şimdi eve yeni geldim. Dışarıda çok e, çekmedim çünkü e, okuldan arkadaşlarımla kahve içmeye gittik. E, onları da çok çekmiyorum biliyorsunuz zaten. Şimdi açlıktan e, geberiyorum. Çorba yaptım dün. Dişim çekildikten sonra onu ısıtıp yiyeceğim. Anca çorba, bir şey, yoğurt moğurt. Anca öyle çözebiliyorum. Aa, çok ağır. Tek elim için ağır. Aa. Çorbayı çıkardın Ezgi'cim. Şimdi çorbayı ısıtacak bir tencere çıkar. Sizleri buraya sabitledim. Selam. Çorbadan bir parçasını ayrı bir aa, şeye alıp orada ısıtacağım. Siz de bayağı koyulaşmış. Abi ben bu çorbayı ya bu kadar çok yapmışım. Nasıl bitireceğim? Yoksa bu çorba bitmez. Gel git gel git içeceğiz artık herhalde. Ah, ah. Aha. Böyle iyi. Şimdi ısıtalım. Ah gençler, o kadar acıktım ki. Sabahkini de zaten bitiremedim, sabah yaptığım yumurtayı. Tek başına çok yiyemedim. Çorbanın içine az bir şey ekmek de doğrarım. Biraz karnım doysun. İki gündür karnım doymuyor çünkü. Açım yani. Bugün neredeyse hiç ağrım yok bu arada. Sabah ağrı kesici almayı unuttuğumu söylemiştim. Şu anda neredeyse hiç ağrım yok ve bu efsane bir şey. Hmm. <laughs> Biraz da e, çekmememin sebebi de açıkçası birazcık da hani çekim yapmadan kendi kendime vakit geçirmek istedim arkadaşlarımla. Ya bir de tanımadığım insanlar açıkçası, ya çok yakın olmadığım insanlar. E öyle olunca e, her şeyi çekemiyorsunuz. Gün biraz bölünmüş gibi oldu ama daha edit yapacağız akşamına.
Çorbama iki, iki lokma ekmek doğrayacağım arkadaşlar. Çünkü ben artık doymak istiyorum. Düşük ışıkta nasıl? Canım makinem. Bir bakalım. Çorbamı içiyor, içiyorum iken. Ay, çok yoruldum ya. Yemek yerken ağzıma bulaşıyor ya. Normalde hani bir ağzını yalarsan alırsın. Ağzımı yalayamıyorum. Onun için hemen peçete alayım.
Size kocaman merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Grip gibi değil de böyle bir halsizlik var. Birazcık da mide bulantısı hakim. Bunu sakın moral bozukluğu olarak
Selam ve günaydın arkadaşlar. Dün özellikle akşam e, birkaç gün sonra regl olmak olma, olacağın <laughs> bana verdiği yetkiye dayanarak aşırı sinirli ve mutsuzdum. Bir de aa, yediğim yemekler falan hiç doyurmuyor beni şu anda. Bayağı <laughs> sinirlerim bozuktu. Şimdi kahve yapacağım. Günaydın ertesi günden. Kahve yapayım. Şimdi online dersim var. Onun için kalktım. Gene mutsuzum yani anlayacağınız. Online ders mi olur bu saat? Saat sekiz buçuk.
Good morning, everyone. Actually, let me stop sharing for a second so that you can turn your cameras on and I can see your beautiful face.
Kamera açmadı.
Take this class, you want to learn more about object-oriented programming. You already had an introduction in our first year S E one fifteen, one sixteen classes, right? Not true. Then we jump to A directly, so we keep we skip all this code. We execute the else component, else lines, and then we're done. And we proceed with whatever the next instruction is at B. So I'm saying easier to write and read code. Which way?
Hey yo, dersim bitti. Oy oy oy. Ayağımı uzatmıştım. Yüksekte tutmam gerekiyor diye ama şimdi ne yapsak? Ders bugünlük okulla alakalı bir şey kalmadı. Ama ben her türlü salona geçeceğim. Ayağımı orada daha rahat uzatıyorum. Bugün biraz ev toplamaca falan yapabilirim. Aa, ha, videonun kapak fotoğrafını yapmam lazım, doğru. Kahvaltı için biraz börek e, söyledim. Çünkü yumurta falan hiç istemiyorum şu anda. Ve evim gene çok dağılmış. Daha ben salonu dün topladım yani arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Bakın gene Arkam, şu masa. Gerçekten. Hemen anında yani. Çünkü burada yaşıyorum ve mesela atıyorum yemeği yiyorum, götürmüyorum tabii ki. Ah, bugün bunların hepsini halledeceğim. Bir de dün akşam patates püresi yapmıştım. Onun da tabii bulaşıkları çıktı. Cidden açım ya. Hani böyle hmm, uzun zamandır bu kadar açlığı tatmamıştım herhalde. Bir ara böyle bir iştahım kesilmişti geçen ay. O zaman acıkmıyordum da. Şu anda açım ya. Ve aç olmak hiç hoş bir his değil. Alttaki yorumları şey yapabiliyorum. Aç kal zaten, kilo vermen lazım diye böyle. Neyse durun. Videonun kapak fotoğrafını yapayım. Zaten o süre zarfında börek gelir. Kahvaltımı yaparım. Kahvaltımı yaptıktan sonra da biraz bulaşık, biraz çamaşır, biraz, e, etraf toparlama, kıyafet asmaca derken, e, günümüzü değerlendiririz diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum? Şu kapak fotoğrafını halledeyim. Kahvaltım geldiği zaman görüşürüz. Şimdi arkadaşlar hep beraber kahvaltı yapmaya çalışacağız. Umarım midemi çok rahatsız etmez. Korkuyorum açıkçası yani. Uzun zamandır sırf midem rahatsız olmasın diye dışarıdan börek yem. Oha, porsiyon bayağı büyükmüş. Bu patatesli, bu da ıspanak peynir. Görünüyor mu? Hmm. Lezzetli ve çok yağlı. Günaydın.
Pardon, hemen aradım ama hiç düşünmeden dersin.
Saçlar güzel olmuş. Ağrım yok. Ama hani o bölge hala şey. Hani bir şey olduğunu hissedebiliyorum.
Hmm. Onun için de o
Ama ağrımıyor çok fazla yani. Artık ufak ufak böyle bir şeyler yiyebiliyorum. Selam gençler yeniden. Dolar şu anda dokuz kırk dört. <laughs> Bunu buraya koymak için şey yaptım. Kamerayı açtım. Bir de galiba sabah ayağıma buzu koyduktan sonra dolaba koymayı unuttum geri. Ayağıma buz koyacakken aklıma geldi. Ee, evet, unutmuşum. <laughs> Tam erimemiş ama bayağı erimiş. Onun dışında bugün edit yapacağım galiba. Editlerimi yaptıktan sonra da kestirmeyi düşünüyorum. Biraz kestirdim ama, e, çok şey yapamadım.
Böyle mutlu okkalı kestiremedim. Birazcık şimdi edite vakit ayıracağım. Hani biraz uykum gelsin. O şekilde kestireyim diye düşünüyorum. Yapılacak şeyler çok. Toplanacak. Çamaşır yerleştirilecek. Yeni çamaşır asılacak. Yapacak şey çok. Yapacak şey çok. Motivasyon yok. O da yok. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Bütün gün TikTok izleyip, pinekleyip, uyuyup bir şeyler yiyesim var ama her gün bu şekilde yaşayamayız. Ve ben antibiyotiğimi içmeyi unuttum. <laughs> Oh no. Su alıp geleyim hemen. Ayak bileğime biraz masaj yaptım az önce. Tekrar şöyle kaldırayım da. Aşağıya sarkıtmamam gerekiyor. En kötü o anladığım kadarıyla. Ama şişliği de inmiyor yani. Öyle takılıyor. Bileğimi nasıl incittiğimi bilmiyorum bu arada. <laughs> Öyle bir sıkıntı da var. Böyle ev vloglarını özlemiş misiniz? Ya ben bazen yeteri kadar üretken olmadığımı falan düşünüyorum ama eee, yedi yirmi dört üretken olamayız yani, insanız sonuçta. Sabahın zıbınında kalkıp derse girdim mesela, şu an biraz yorgunum ama uykum da gelmiyor tam. O değişik bir şeyin içinde, eee, döngünün içerisinde kaldım. Aslında biraz uyumak bana iyi gelebilir ama uykum tam gelsin, hani güzel uyuyayım istiyorum. Onun dışında üretilecek içerikler, bekleyen deadline'lar var. Ee, yurt dışına çıkacağım. O var. Ee, kafam meşgul ama ne yapalım? Ben de şu anda bacağıma masaj yapıyorum, ayağıma, ayak bileğime. Biraz belki şişliğini azaltır diye. Ayak bileğimin hemen altında böyle yumru gibi bir şişlik. Ultrasonla falan bakıldı, bir şey çıkmadı işte. Dişimdeki boşluğa bir nebze alıştım bu arada. Bu iyi bir şey. Mutfak da çok dağınık. Orayı da bir toparlamam lazım ama şu an canım edit çekiyor. Onu da akşama artık. Gideyim Nescafe yapayım bari, sinirim bozuldu. Getirdim. Nescafe'min gözünün yağını yiyeyim yani şimdi. Sabahki bardağımızla ekonomik ekonomik Nescafe'mizi içelim değil mi yani? Mutfak çok dağılmış. <laughs> Biraz fazla çok dağılmış hatta. Artık yetişemiyorum. Şunlar çöp, patates, bulaşık, çöp. Çöp de atmam lazım. Bulaşık makinem temiz içi. E, temizleri yerleştirip Ay öf Ezgi. Eline mi yapışacak kız? Yapıver işte. Su kaynayana kadar yapabildiğim her şeyi yapacağım. Bence çok mantıklı bak. Su kaynayana kadar yapabildiğin kadar. Değil mi mis? Mantık. Bu aralar eskisine nazaran evde bol bol yemek yapmaya başladım. Ee, şöyle ilk şeydeyken, hani ilk eve taşınmışken çok fazla yemek yapıyordum. Ee, bayağı yani sürekli evde kendim yapıyordum. Sonra işte pandemi oldu. Karantina bilmem ne derken evde yemek yapmayı bayağı aza indirdim gibi oldu. O daha kötü oldu tabii ki. Bulaşık içinde kalmış. Artık üşengeçlikten yapmıyordum pek yemek. İşte artık yapmaya başladım. Onun için bir sürü tabak, tencere bulaşığı çıkıyor. Bulaşık makinem hiç dolmuyordu benim. Yani şey olmayınca tabii, hani tabak, tencere vesaire olmayınca bulaşık makinesi dolmuyordu. Şimdi ama gel görelim ki deli gibi bulaşık makinesi sürekli ağzına kadar. Ezgi'ye de bir bardak Nescafe. Çok hızlı toparladım. İnanılmaz hızlı toparladım yani. İşte üşengeç olmasam, hep böyle olsam keşke. Azıcık bir şey üşengecim, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üşenmedim. Gerçi topladım. Gelişimi görüyor musunuz? Bakın Starbucks kahvesine rest çektim. Nescafe içiyorum. Evet. Şimdi çalışmaya başlayabilirim. Gayet iyi bir şekilde. Bu beni mutlu ediyor arkadaşlar. Edit time. Bundan bir önceki vlogu editleyeceğim. Evet. Stok video ayarlamam lazım. Bir, bir iki tane onlar aklımda. Fikir aramaya çalışıyorum. Mukbang falan çekemem çünkü dişim <laughs> hani pek bir şey yiyemiyorum. Ee, bakacağız ya bir şekilde. Şöyle köşeme uzanıp editimi yapacağım arkadaşlar.
Şimdi az bir şey dışarıda oturup şu kahvemi mümkün olan
Selam gençler. Evde biraz yemeğim var. Onu akşam yemeğine yemeyi düşünüyorum hala sağlamsa. Öğlen için çok sevdiğim bir ev yemekleri restoranı var. Yayla çorbam var ve de e, dana kavurma ve pilav. Geçen bir günde ne yiyorum videomda da bundan <laughs> yemiştim herhalde. Yayla çorbasının da tadına bakıyorum. Bakalım nasılmış.
Hmm, çok güzel. Ben burayı çok beğendim. Böyle güzel yemek yaparlarsa ben evde yapmam ama ya. Bu beni üzüyor. Dana kavurmayı çok güzel yapıyorlar. Yumuşacık. Birkaç gündür gerçekten doğru düzgün protein alamadığım için canım deli gibi et istiyordu. Dedim et yiyelim o zaman.
Off was screenshots, but they weren't concrete enough for me, so I took them with a grain of salt.
Ya da yarısını yesem yarısını saklayıp etleriyle nohut yemeği yapsam.
But that's okay because Kat Von D made a video clarifying her tweets, calling out
Hı. Güzel dedim ama et yemeyi özlemişim. Günaydın güzeller. Salondaki çöpleri aldım. Günaydın. Tatlış tatlış uyuduk geldik. Şimdi kahvemizi yapalım. Evet, kahvemizi yapalım. Niye böyle mal gibi konuştuğumu da bilmiyorum. <laughs> Dün vlogu akşam çok çekmedim çünkü çok fazla çekecek bir şey yoktu. Ee, bundan ötürü ben de biraz daha erken bitirdim. Çünkü ayağımı uzatıp bir şeyler seyrettim galiba bütün akşam. Onun dışında işte Berktularla falan muhabbet ettim. O şekilde akşamımı geçirdim. Onun için çok fazla çekim yapmadım. Ee, şu anda da vlogu kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben biraz daha kameramı denemek için çektim bu iki günü. Ama e, umarım sizler için de eğlenceli bir içerik çıkmıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda muhakkak görüşelim. Abone olun ki görüşelim. Okay? Görüşürüz. Bye bye.